Kemal Sunal bir metot oyuncusuydu. Metot oyunculuğunda esas olan şey samimiyet ve duygusal yoğunluktur. Oynayacağı bir role geçmeden önce uzun ve titiz bir hazırlık sürecinden geçerdi. Bir çöpçü gününü nasıl geçirir, süpürgeyi eline aldığında onu nasıl kavrar? Bir kapıcı apartman sakinleriyle nasıl iletişim kurar? Köyden şehre göç eden bir çiftçinin şehirdeki hayatı nasıldır? İşte bu gibi soruların cevaplarını araştırır, üzerine kafa yorar, gözlemler yapardı. Hazırlık döneminde karakterin kostümünü çıkarmaz, günlük yaşamında da onunla bütünleşirdi. Öyle ki evine gelen misafirleri bile rolün kıyafetleriyle karşılar, onları adeta karakterin kendisiymiş gibi ağırlar ve sohbet ederdi. Bir role hazırlanırken bedensel ayrıntılara da dikkat ederdi. Mesela Süt Kardeşler filmindeki Şaban karakteri için özel bir yürüyüş biçimi geliştirmişti. Ayaklarını hafifçe içe basarak yürür, omuzlarını düşük tutardı. Bu da Şaban'ın saf ve komik taraflarını iyice ortaya çıkarırdı. İşte bu küçük ama etkili detaylar onun sahiciliğinin en önemli sırlarından biriydi.